Selam arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Perşembe günü. Ee, ben dün annemde kaldım. O da çocuklar biraz böyle adaptasyon süreci olsun, alışsınlar diye, ben de alışayım diye. Çünkü arkadaşlar ben çocukları bırakamıyorum. Yani bırakamıyorum derken güven sorunu asla yok. Yani dediğim gibi annemden başka kimseye de yani güvenmem çocuklarım konusunda. O ayrı bir şey yani, en iyi o bakar ama şu yönden bırakamıyorum arkadaşlar. Ee, ben hiç ayrılmadım. Hiç ayrılmadığım için de bana zor geliyor. Hani diğerleri hemen çocuk altı yedi aylıkken aa annemde kalsın, aa şunu da bırakayım, aa şunu şöyle yapayım. O bende hiç olmadı arkadaşlar. O yüzden biraz zorlandığım için, onlar da hiç kimsede kalmadığı için onlar da zorlanıyor. O yüzden annemle konuştum. Dedim arada sırada bari beraber kalalım, burada yatmaya alışsınlar. Olur da bir acil durum falan olursa diye. Ee, Selahattin dün evdeydi. Zaten o gececi olduğu için arkadaşlar, gececi olduğu zamanlarda ben seçiyorum annemde kalmayı. Ki onu da pek fazla yapmıyorum. Gerçekten nadir. Şimdiye kadar iki kez mi ne oldu alışsınlar diyor da. Ee, dün karnıyarıkla pilav yemeğim vardı arkadaşlar. Selo onu yedi. Ee, ben de bugün şnitzel yapacağım. Demin marketteydim. Tavuk aldım onun için. Bu arada size birkaç bir şey göstermek isteyeceğim. Ee, annem arada sırada sağ olsun çocuklar için sürekli bir şey alır. Bu bakın bebişin ilk tulumu şu anda. Bu şekil. Bu da Macar'a gitmişti annem arkadaşlar. Orada indirime düşmüş. Oradan almış. Ama yani o kadar da ucuz diyemem şimdi. sekiz euro. Ama C on A'nın malları için yani o da iyi. Böyle bir tulum almış arkadaşlar. Şöyle buranın C on A'sından da arkadaşlar böyle üçlü paket çorap almış. Çok tatlış değiller mi? Ee, şey beş eurodan arkadaşlar bir euroya düşmüşler. Bunu da arkadaşlar Nezirza için almış. Genellikle bütün Nezirza'nın pijamaları, tişörtleri arkadaşlar hep annemden. Bakın şöyle bir pijama almış. Bu ara Dino hastası. Şöyle logosunu göstereyim şu şekil. Bu da arkadaşlar altına olan pijaması. Genellikle kışlık. Bunu kaldırırım arkadaşlar. Kışın giyer. Bir de size arkadaşlar çok güzel bir ürün göstermek istiyorum. O da bu. Bunu ben buranın D M'inden aldım. Bulursam eğer Trendyol'da benzer Türkiye'de olan onu da paylaşırım. Arkadaşlar ben bunu sadece bakteri öldürüyor ve atıyorum e, bazen oluyor ya kıyafetlerimiz uzun süre dolapta kalıyor. Hafif bir kokusu oluyor. Bunu sıkarız güzel kokar diye sandım ama hiç üstüne okumadım. Ben sadece onun için sandım. Geçen de Instagram'da gördüm arkadaşlar böyle e, atıyorum hafif kırışıklıklı olan bir atıyorum tişörtün üstüne sıkıyorlar bunu. Ondan sonra hafiften böyle bir sirkeliyorlar. Hemen arkadaşlar o kırışıklıklar düzeliyor ve gerçekten denedim. Çok güzel bir ürün ve D M'in kendi markası arkadaşlar. iki euro falan mı? O kadar pahalı bir şey de değil. Şimdi ben bir de arkadaşlar şimdi annelik kartım. Burada zaten bir şey yazmıyor. Size gösterebilirim. Bugün kadın doktorunda randevum var arkadaşlar. O da şu anda on, on altı artı altıdayım. Yani on yedinci haftadayım. Siz deyin ki on sekizinci hafta. Çünkü yarından itibaren on sekizinci haftada oluyorum. Yani neredeyse yarıladım. Yani ikinci trimestere girdim bu arada çok şükür. Ama şunun farkına vardım. Üçüncü hamilelik gerçekten hani daha da kolay olmuyormuş. Bir de bende şöyle bir sorun var arkadaşlar. Benim vücudumda kas namına hiçbir şey yok. O yüzden bana demişlerdi doktorlar. Bir daha hamile kalmak istiyorsan biraz bir kas üret. Biraz bir vücudunu böyle fitlendir. Ondan sonra o da arkadaşlar bir ara başlıyorum, bir ara bırakıyorum. Bu doğumdan sonra zaten yüzde yüz başlamam lazım. Evde böyle biraz pilates, spor falan yapmaya. Çünkü herkes diyor ki üçüncü doğumdan sonra kilolar daha zor veriliyor ve benim ideal kilom arkadaşlar elli iki ile elli beş arası. Şu anda benim kilom altmış bir mi ne? Zaten ben elli üçe düşmüştüm arkadaşlar. elli sekizdim. Benim hep standart kilom elli yedi elli sekiz. Ama ben elli üç elli yani dediğim gibi elli iki ile elli beş arası olmayı seviyorum. Ama bu sefer şöyle yapacağım arkadaşlar. Belki elliye kadar düşeceğim. İnşallah başarabilirsem. iki üç kilo da sonra kas yapmaya çalışacağım. Çünkü ne kadar kilo verirseniz verin arkadaşlar, kırk yedi kilo dahi olsanız, e, kas üretmediğiniz müddetçe sürekli vücut sallandığı için, yani pantol giydiğiniz zaman çok güzel duruyor. Çok ince duruyorsunuz ama normal gördüğünüz zaman vücudunuzu her şey böyle nasıl desem sallanıyor. Her şey, e, çok yumuşak dokulu. Çünkü bazen bakıyorum benden on beş kilo fazla olan kadınlar ip ince duruyor. Kadın fit olduğu için, benim fit olmadığım için mesela. O yüzden şimdi kendimce dedim şu çocuk bir Allah'ın izniyle doğsun hayırlısıyla. Ee, şu en kritik altı ayımı bir atlatayım. Ondan sonra ilk başta hedefim es-, eski kiloma dönmek. Yani elli iki elli üç kiloya dönmek. Ondan sonra vücudu biraz fitlendirmek. Bugünün özeti bu arkadaşlar. Randevum var, oraya gideceğim. Oradan sonra size zaten söylerim ne oldu, şu anki durum nasıl. Ee, ondan sonra schnitzel yapacağım. Size onun sonunu gösteririm. Arkadaşlar ben bu hafta o kadar çok her gün başladım ki video çekmeye. Sabahleyin çekiyorum, ondan sonra videonun devamını getiremiyorum. Ya çocuklardan ötürü ya kendimden ötürü. Şöyle bir problem var arkadaşlar. on dakika oturuyorum, kalkınca başım dönüyor. Yani ne uzun süre ayakta durabiliyorum, ne uzun süre yatabiliyorum, ne ka-, atıyorum, e, ayakta durabiliyorum. Ayakta durmak zaten olmuyor. Yemek yaparken bile bir şey doğrayacaksam arkadaşlar, hele ki akşam saatlerine doğru mecbur oturmak zorundayım. Olmuyor yani. Bu arada ışıktan ötürü biraz beyaz çıka-, çıkıyor olabilirim. O da ama şu anda normal yapacak bir şeyim yok. Belki burada ışıklandırmayı değiştirebilirim. Bu arkadaşlar dün dediğim gibi annemde kaldım. Şimdi ben onlara orada ekmek arası falan hazırladım ama kendim sadece biraz bir meyve atıştırdım. Canım bir şey istemiyordu. Şimdi bir bakayım, belki ben de biraz kahvaltı yaparım. Ondan sonra Selahattin'e bir ekmek üstü falan bir şey hazırlarım. Çünkü acil çıkacağız. Bu arada kaynanamın doğum günü var. Onun doğum gününü kutlamam lazım.
Bu arkadaşlar, bugünün özeti bu. Görüşürüz. Evet canlar, şu anda ben e, kahvaltıyla uğraşmak istemedim. Saat zaten on bire geliyor. Bir saatimiz kaldı. Bu, arkadaşlar buzdolabından bunu çıkarttım. Sadece iki dakika kaynaması gerekiyor. Bitti zaten. Çıkaracağım şimdi. İçine arkadaşlar şu sostan dökeceğim. Ee, bir tane de normal bulyon dökeceğim. Bunu da arkadaşlar şimdi bahçeden getirdim. Frenk soğanı. Sosun üstüne azıcık bundan gezdireceğim. Bir de birkaç tane çeri domates. O şekilde yiyeceğim arkadaşlar. Fazla da bir şey yapmayacağım zaten. Ee, ondan sonra Selahattin'i uyandırırım. Ona iki üç kahvaltılık bir şey koyarım. Hemen onu yer çıkarız diye düşünüyorum. Çünkü şu anda saat on bir. on iki gibi onu uyandıracağım. Zaten on iki buçuk gibi falan en geç çıkmamız gerekiyor. Saat biri on beş geçe de randevum. Neyse, bunu bir göstermek istedim. Bitmiş halini de size şimdilik çekerim zaten. Şimdilik bir görüşürüz. Evet canlarım, bakın. Şu anda yemeğim bu şekilde duruyor. Bence gayet lezzetli duruyor yani. Işığı açayım bakın. Böyle. Ee, bunu arkadaşlar bir günü kendim yapmayı deneyeceğim. Tarifini de Instagram'da paylaşırım herhalde. Ama bu da yani tadı gayet güzel. İçi bu arada domates e, dolgulu aynen. Domates dolgulu. Bir tane daha var. O da ıspanak dolgulu ama şu an bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen ben bunu yiyeyim. Bana afiyet olsun. Ondan sonra Selahattin'i uyandırırım ve gideriz. Evet canlar. Ben şimdi tavuk göğsümü kestim. Böyle e, un, ondan sonra yumurta, sütle, bir de işte galeta unuyla paneledim arkadaşlar. Bunu şimdi az daha dururum. Böyle bir saat daha vaktim var. Sadece kızartacağım çünkü yanına böyle farklı bir şey yapmayacağım. Hazır zaten patates salatası var. Onu koyacağım. Canım böyle pek fazla bir şey yapmak istemedi ya. Zaten bugün biraz moralim bozuldu arkadaşlar. Bu sigorta işleri, ondan sonra evde raporlu kalmam falan, işler bayağı bir karışık bende. Sürekli o doktordan oraya git, oradan o şirkete git, oradan oraya git. Beni bayağı bir yordu, gıcık etti. Halbuki arkadaşlar iki üç işlem ama o ona geç yolladığı için, o geç e, bilgisayarında e, şey kaydettiği için o ona ulaşmıyor, o da ona ulaşmıyor. Hepsi uzatıyor, uzatıyor da uzatıyor, uzatıyor da uzatıyor. Benim de işlerim uzuyor. Ondan bilmiyorum yani. Dediğim gibi size tabağımı da gösteririm. Zaten tarifini yaptığım şekli de e, Instagram'da paylaşırım. Şimdi bahçeye gideyim arkadaşlar. Şu anda daha saat erken ama bir bakarım yapılacak bir şey var mı yok mu. Ona göre ya sularım ya çimi biçerim. O kadar arkadaşlar. Bugün zaten öyle fazla yapacak bir şeyim yoktu ama dediğim gibi paylaşırım sizle. Şimdilik bir görüşürüz. Evet canlarım, yemeğim böyle oldu. Burada patates salatası var. Mayonez, ketçap, bir de dediğim gibi şnitzel. Arkadaşlar biz böyle pek fazla ince sevmiyoruz. O yüzden ince yapmayı da tercih etmiyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sonra çocukları bir uyuturum. Ondan sonra da bir kahve keyfi yaparım. Belki bir sohbet ederiz o zamanlar. Belki direktmen videoyu bitiririm. Şimdilik bir görüşürüz.